Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve senaihi ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke aled derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım sevdiğin ve razı olduğun söz ve amelleri yapma konusunda bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Bize dünyada da ahirette de iyilik ver ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i rahmetinle, merhametinle mağfiret eyle ya Rabbi. Bağışla ya Rabbi. Günahlarımızı bağışla, kalplerimizi tertemiz eyle ya Rabbi. Sıkıntı, dert, meşakkatlerden bizleri halas eyle. Her işimizde kolaylıklar lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün geçmişlerimize de rahmet eyle. Şu sohbetimizi rızana muvaffak eyle ya Rabbi. Söylediklerimle evvela ben bu abdi aciz kulunu, söylediklerimi yaşayan ve dinleyen kardeşlerimiz da mucibince amel eden bahtiyarlar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Aziz kardeşlerim, değerli müminler, son olarak dünkü sohbetimizde İbrahim Aleyhisselam'ın <clears throat> duasını ayet-i kerimeler üzerinden arz etmeye çalışıyordum. Son ayeti mealen arz edeyim.
Buyurdu ki Rabbimiz bizi yalnız sana teslim olmuş kullar eyle. Rabbena vec'alna müslimeyni leke. Ve zürriyetimizden, neslimizden sana teslim olan bir ümmet halk eyle ya Rabbi. Ve bize sana kulluk yapmanın usullerini, yollarını, ibadet usullerimizi de bize göster. İnneke entet tevvabur rahim. Sen çok merhametli ve tövbeleri kabul edensin. Bu ayeti kerime Bakara suresinin 128. ayeti. Devamındaki ayette ise Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ın duasını bize bildiriyor. Rabbena ve ba'th fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim. İnneke entel azizul hakim. Sadakallahul azim. Rabbimiz neslimizden bir Resul gönder de onlara senin ayetlerini okusun, kitabını ve hikmeti öğretsin ve onları arındırsın. Ve yüzekkihim, onları tezkiye etsin, tertemiz etsin kalplerini çirkab-ı masivadan. Ya Rabbi seni sana ulaşmaktan engelleyen her türlü çirkinliklerden kalplerini temizlesin. Şüphesiz ki sen azizsin ve hikmet sahibisin. Güç ve kudretiyle her şeyi yerine getiren ve hükümlerinde hikmet sahibisin. Aziz kardeşlerim, birkaç ders İbrahim Aleyhisselam'ın şahsiyeti ve o ulul azim peygamberlerden biliyorsunuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de atasıdır, Halilullah'tır. Ondan bahsedeceğiz. Zaten hac ve kurban mevsimine de giriyoruz. Bugün Okuyacağımız ayet-i kerime Bakara suresinin 260. ayeti. Bu ayeti okuyacağız ve İbrahim Aleyhisselam'ın Rabbimize dileğine bize bu ayet bugün ne ders veriyor? Tabii. Şimdi biz ayeti okuyoruz ama biz bugün bundan her birimiz kendimize nasıl bir ders almamız lazımdır? Bu mühim aziz kardeşler. İşte bu ayeti zaman kalırsa bir ayet daha arz ederiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İbrahimu Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Kâle evelev tu'min. Kâle bela velakin litatmainne kalbi ila ahiril ayet. Diyor ki bir vakit zamanın birinde İbrahim Aleyhisselam dedi ki Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Rabbim ölülerin nasıl dirilttiğini bana göster demişti. Allahu Teala da dedi ki kâle evelem tu'min, yoksa inanmadın mı? Soruyor. Allah bilmiyor mu inanıp inanmadığını? Elbette biliyor. İbrahim kulunu peygamber olarak seçmemiş mi? Seçmiş. O Halil'i dostu edinmiş ama böyle bir sual soruyor İbrahim Aleyhisselam. Ölüleri nasıl diriltiyorsun ya Rabbi? Ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster. Allahu Teala inanmıyor musun? Benim ölüleri dirilttiğime inan. Bak burada bir ders var.
Müminlere bir ders var. Bizim buradan çıkaracağımız dersler neler? Şimdi bir parça anlayalım. Kâle bela velakin litatmainne kalbi. Evet ya Rabbi, inandım. Fakat kalbim tatmin olsun istiyorum. Velakin litatmainne kalbi. Kalbim mutmain olsun. Kalbim tatmin olsun. Tam, şüphesiz. Peki şimdi bunun üzerinde biraz durmamız lazım. Peki mümin inanan kişi demektir. İnanmanın başı Allah'a iman ve ahirete iman ve diğer iman esasları geliyor. Şimdi iman bizim mezhebimize göre, yani biz Hanefiler itikatta, inanç konularında İmam-ı Maturidi'nin mezhebindeniz. İmam-ı Azam'ın talebelerinden, İmam Maturidi'nin talebelerindeniz. Bizim inancımıza göre iman bir bütündür. Yani iman tecezzi kabul etmez, yani parçalanmaz. İman ya vardır ya yoktur. Peki iman varsa iman ile şüphe bir arada olur mu? Olmaz. Ama iman artar ve eksilir mi? Hayır. Bizim Maturidi, Hanefi mezhebimizde iman ne artar ne azalır. O zaman ya var ya yok. Ama ne var? Başka bir şey ne var? İman bir nurdur, ışıktır diyelim şimdi.
Bir yerde iman varsa küfür yoktur. Küfür ne? Karanlık. Küfür karanlıktır. Küfür örtmek demektir. Aziz müminler, küfür örtmek demektir. Mesela biz Türkçemizde küfranı nimet diyoruz ya, değil mi? Nimete küfür etmek ne demek? Allah'ın verdiği nimeti örtmek. Nereden geldiğine, hakiki sahibine bakmamak. Kul eliyle gelir ama hakiki sahibi o nimeti veren Allah'a şükretmezse küfranı nimete örtüyor, hakikati örtüyor. Yani hakiki sahibini örtmüş oluyor. Küfür bu. Küfür karanlık demektir. İman nur demektir. Ha. Şimdi bir yerde karanlık var, zifiri bir karanlık. Bir mum yaksak o karanlık zail oldu bak. Bir ışık. 10 mum yaksak daha aydınlık. Demek ki iman nurdur. Tecessi kabul etmez. Var, nur var, ışık var. Yok, küfürdür, karanlıktır. Ama o aydınlığın azı çoğu değil de kuvvetlisi, zayıfı var değil mi? 100 mumluk ampul 50 mumluk ampulden daha kuvvetlidir ışığı gibi. Ha. Şimdi ölüleri nasıl diriltiyorsun bana göster diyen İbrahim Aleyhisselam, Allah yoksa inanmıyor musun? İnanıyorum ya Rabbi ama istiyorum ki kalbim mutmain olsun. İman var ama imanın bir sürekliliği var. Bu çok önemli. Şimdi bu söylediğim cümlenin üstünü çizin, altını çizin. Eskimez yazıyla üstü çizilirdi.
Önemli olduğu için mum konardı. Onun için mum koymak, sonra da mumdan vazgeçmiş ecdat mim harfi koymuş. Mumun mimini koymuş. Mim demek mühim, önemli demek yani. Ha. İman var. Ama iman canlı, taze tutmayı, sürekliliği ifade ediyor. Neyle iman, neyle güçlenecek? Kalbin mutmain olması. Kalbin mutmain, daha da mutmain olması lazım. Ne zamana kadar, hangi sınıra kadar kalp mutmain olacak? Mühim, sonu yok. İnsan hafsalasını alamayacağı kadar engin bir konu iman konusu. Onun için hani ne demiş Bediüzzaman Hazretleri? Hakiki imanı elde eden kainata meydan okur. Demek ki iman bir bütün, azalıp çoğalmıyor ama iman öyle bir kuvve ama fiile çıkan bir kuvve. Yani bir süreklilik var. Hakiki imanı elde eden Allah'ın dışındaki mahlukatına bütün korkuları gider. Allah'ın havfı yetiyor ona. Allah'ın havfı varsa, Allah korkusu varsa bütün korkular izale olur. Cebabirin korkusu, zalimin korkusu, geçim korkusu, dünya kaygısı korkusu, ne sayarsan say, hepsi zail olur, sıfırlanır. Neyle orantılı? İmanın gücüyle, kuvvetiyle orantılı. E hocam nereden çıkarıyorsun be yahu? İşte bak ne diyor? Ya Rabbi, İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi ölüleri nasıl diriltiyorsun? Bana bir göster. İnanmıyor musun?
Ya Rabbi inanıyorum ama velakin li tatmainne kalbi, kalbim mutmain olsun. Bu peygamber kalbi mutmain değil mi? Mutmain. Ama bu itmiinanın, bu kalp mutmainliğinin hududu yok. Peygamberlere bunun gösterilmesi iman noktasında müminlere bir ders veriyor Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri. İbrahim Aleyhisselam'ın şahsında müminler, inananlara. Biz inanıyoruz, Allah'a inanıyoruz. Allah'ın Rezzak olduğuna inanıyoruz. Her şeye gücü yettiğine inanıyoruz. Öldüren ve diriltenin o olduğuna inanıyoruz. Onun esmalarıyla müsemma bir imanı elde etmek için gayret etmemiz lazım. Hani Allah var, gam keder yok. Hastalık verdin ya Rabbi. Niye bana verdin? Darlık verdin ya Rabbi. Niye bana verdin? Allah diyor, bak ben sevdiklerime de verdim. Seçtiklerime de verdim. Rasullerime de verdim. Eyüp kuluma da verdim hastalık. Hem öyle hastalık ki bütün halk ondan uzaklaştı. Kimsesi kalmadı yanında. Nasıl bir imtihan! Yusuf kulumu, Yakup kulumu imtihan ettim. Firak ateşiyle, ayrılık ateşiyle imtihan ettim. Seçtiğim, sevdiğim o güzel Yusuf'u kuyulara attılar. Gurbet hayatı, hapis hayatı yaşattılar. Mısır'a sultan da ettiler. Ey kulum, bak onlar Böyle eşeddül belâi alel enbiyâi sırrıyla onların imanının mutmainliğini sana da gösteriyorum. İmanın zafiyetini aş. Allah'ın sana verdikleri fakirliği, fakr-ı ilahinin fahriyetine ermeye bir yol olduğunu bil. Zenginliğin daha az değil, daha büyük bir imtihan olduğunu da bil. Öldüren ve yaşatan Allah'ın Rezzak ismiyle kullarına rızkı verdiğine tam inan. Ve bu sebeple Allah'a tam kul ol da Allah'ın kullarına kulluk yapma. Ders veriyor işte. Aziz kardeşlerim, ezan-ı Muhammedi okunuyor. Tabi bu ayeti bitiremem. Mühim bu ayeti kerime. Yani iman meselesi. Hazreti İbrahim'in şahsında imanın mutmain olması, kalbin mutmain olması. Bundan sonraki ayetin devamında Allahu Teala dört kuşu yakala, onları kendine alıştır ve her birini bir tepeye at. Karıştır birbirine de nasıl onlar sana geldiğince gelecekler. Öldükten sonra yarattığımı göstereceğim diyor. Ve oradan çıkan dersleri de ömrümüz var ise önümüzdeki derste anlatmaya devam ederiz aziz kardeşlerim. Duamız odur ki İbrahim Aleyhisselam ulul azim peygamberlerden, Halilur Rahman, sehavet ehli, büyük bir peygamber, Peygamberimizin atası, İsmail Aleyhisselam'ın babası, o dua etti. Biz de öyle dua ediyoruz. Ya Rabbi, bizi tam bir teslimiyet ile İman ve İslam askeri eyle. Neslimizden de, soyumuzdan da, zürriyetimizden de hayırlı evlatların gelmesini ta kıyamete kadar İslam'a, şeriat-ı Ahmediye'ye hizmetkar olan salih evlatlarımızın gelmesini ve neslimizden ta kıyamete kadar İslam bayrağına hizmet eden mücahit nesillerimizin gelmesini, ta kıyamete kadar umreye, hacca giden bizden nesillerin olmasını sen nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Taşköprümüzü, Kastamonumuzu, Türkiye'mizi, Bilad-ı İslamiye'yi her türlü afatlardan, belalardan, musibetlerden hıfzı emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Gazze başta olmak üzere bütün mazlumlara sen imdad eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi bu hain siyonistlerden İslam'ın intikamını almakta da memur eyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.